Merhaba arkadaşlar. Bugün size ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Şeker ve kanser hücrelerinin dostluğu. Evet, doğru duydunuz. Basit şekerler, kanser hücrelerinin en yakın arkadaşı olabilir. Hadi bunun nedenini birlikte öğrenelim. Kanser hücreleri oldukça kurnazdır. Normal hücrelerden farklı olarak nefes almak için oksijen kullanmazlar. Onun yerine anaerobik solunum denen bir yöntem kullanırlar. Ama asıl bomba şu, bu yöntemle 20 kat daha az enerji üretirler. Peki, neden böyle bir yolu tercih ederler ki? Çünkü anaerobik solunum sonucu laktik asit oluşur. Bu da kanser hücrelerinin etrafında bir tür duman perdesi yaratır. Bu sayede bağışıklık sistemimizden saklanabilirler. Şimdi, beslenmemizden basit şekerleri çıkarırsak, bu kanser hücrelerini en sevdikleri besinden mahrum bırakmış oluruz. Bu da bağışıklık sistemimize kanser hücrelerini çoğalmadan yakalayıp yok etme şansı verir. Bunu, yılan daha büyümeden ezmek gibi düşünün. O yüzden şekerli atıştırmalıkları bir kenara bırakın ve bol bol sebze ve meyve tüketin. Ekstra koruma içinse şu üçlüyü aklınızda tutun: D vitamini, melatonin ve zerdeçal. Daha fazla sağlık tüyosu için beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.